Bizim Metego nerede ya? Aha, tavuk yandı. Şu eti alayım bari. Bugün çok şanslıyım. Tam da karnım acıkmıştı. Şunu yemem lazım.
Baba, baba, baba.
Ah, Metego sesin geliyor uzaklardan.
O ağaç, ağaç. Varım, varım, arasında.
Neredesin? Göremiyorum seni. Metego. Metego ne kadar güzel bir arazi böyle, ağaçlar var.
Baba, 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 baba.
Mete, bu bir insan yapımı arazi olamaz. Ağaçlar falan çok nizami çünkü. Kesin sen <gasps> tam buradasın diyecektim. Ve seni gördüm. Bu ne böyle be? Mete sen ne yapmışsın buraya böyle? Tac Mahal mi yaptın? Ne yaptın?
Malikane.
Vay Mete. Sen
Malikane, malikane. Aa baba seni görüyorum.
mimaride sınırını aşmışsın resmen Mete. Sen mimari seviyesi atlamışsın ya.
Baba yanına gel bir arkadaşlarım bir şey yapacağım.
Oha diyorum. Bu ne böyle? Efsane bir yapı. Vay vay vay. Metego harika bir yere benziyor. Mete senden ders almam gerekiyor gerçekten benim var ya. Yani ben bu kadar iyi bir yapı beklemiyordum. Süper.
Aa arkadaşlar bakın bana.
<laughs> Bakacağım.
Arkadaşlar. Bana bakın.
Merhaba.
Gelin yanıma.
Geleyim.
Bir şey yapacağım.
Bu yatağa şey yapmam lazım Metego.
Dokunun.
Evet. Yalnız ben dokununca niye zıplıyor? Yatağı seçemiyorum. Niye böyle?
Hayatta kalmayalım, yaratıcı kalalım.
Ha?
Tamam. Baba, arkadaşlarımın yanına gelir misin be?
<laughs> Tamam.
Benim yanıma.
Geldim.
Bana doğru bak yakından.
Evet.
Şimdi sana bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Merhaba.
Ben de sana merhaba yapıyorum. Gördün mü?
Evet.
<laughs> Ay, çok keyifliymiş bu. Merhaba Mete.
Merhaba.
Vav, harikayı sallıyorsun. Bayıldım. Mete pelerinin falan efsane duruyor var ya.
Orada.
Her zamankinden daha iyi. Allah, aşağı düştüm. Bir dakika. Bana evini gezdirir misin?
Baba. Arkadaşlar benim adım Mete.
Memnun oldum Metego.
Şaka şaka zaten Mete.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi babamla komik komik oyunlar oynayacağız. İlk oyunumuz saklambaç mı olsun, ebelemece mi?
Bence önce bir evi gezdir.
Evet arkadaşlar ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar gelin.
Geldim.
Kapıyı açın. Şaka şaka ben açacağım. Baba gel gel. <laughs> Hadi gel.
<laughs> Bir dakika.
Heh.
<laughs>
Allah kapattı yüzüme, ben açamıyorum da Mete.
Baba dur dur. Baba dur. Yukarıdaki tabelaya bak.
Bu ne be?
Lirası.
<laughs> Lirası diyorsun.
<laughs>
Yani fiyatı demek istiyorsun. Ve dolar cinsinden yazmışsın. Bak bak bak. Mete dalga çiziyor bir de.
Hristiyan evi bu.
<laughs> Çok güzel. Mete yalnız bir şey söyleyeceğim, ben kapı açamıyorum ya.
Sen at.
Ya da bir şeye dokunamıyorum.
Gel gel gel.
Niye böyle oldu?
Bak yoksa sana bir tane şundan atarım.
Dur bakayım, bir kılıç almayı deneyeceğim. Burada işe yarıyor mu bari kılıç? Ben kılıç da sallayamıyorum. Oo. Niye böyle oldu? Sen hayatta kalmayı mı açtın?
Sen bana öyle ev gezdir.
Niye bana sen? Ama niye bunu yapıyorsun?
Dur kaç ver?
Allah.
<laughs>
<laughs> Mete yalnız kar topu atıyorsun ya, dışarısı günlük güneşlik. Nasıl şey bu? Bal kabaklarını da dizdirmişsin böyle.
Baba bu akşam Halloween.
Halloween.
Arkadaşlar şimdi babama evi gezdireceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Baba gel.
Bir saniye, kılıcımı ve tüyümü bırakayım.
Şimdi
Tüy bulaşmış.
gelin arkadaşlar size mutfağım, ay salonumu göstereyim önce. Arkadaşlar burada televizyon var, mumlar var, yanıyorlar. Hem de burada sıcacık bir sobamız var. Hatta ben bile yanıyorum.
Mete yanıyor. <laughs> Dur ısınayım ben de, dışarısı soğuk. Oh yandı bana.
<laughs>
Mete burası çok iyi olmuş. Tam bir sinema salonuna çevirmişsin burayı. Mumlar bile var ya.
Arkadaşlar şimdi burada mutfağımı gösteriyorum.
Kumanda. Dur geliyorum bir saniye ya. Ben yokken sen ne gösteriyorsun? Bu ne böyle ya, balkabağına korkuluk mu yaptın buraya?
Evet.
Uuu. Kocaman da bir tablo koymuşsun. Çok iyi duruyor.
Zil.
Hayır ben zaten açamıyorum Mete. Benim kolum bacağım çalışmıyor. Bak gerçekten basamıyorum.
<laughs> Sakat mısın sen?
Ne bileyim, baksana bak. Hiçbir şey olmuyor.
Aa!
Ben de bilmiyorum, ayarlarda yanlış bir şey yaptım galiba.
Arkadaşlar şimdi mutfağımı gösterdik.
Hı.
Havuzda şezlonglarımıza bakalım.
Mete bir dakika, şu mutfakta kaçırdığım bir detay var mı diye bakıyorum. Vay be. Gerçekten çok havalı. Bu ne Mete, burada ocak mı burası?
Evet. Hadi gel.
Güzel. Geldim, kapıyı açar mısın? Teşekkürler. Wow. Burası ne? Veranda.
Yok.
Oo, şezlonglar, evet.
Evet. Şimdi burada havuzumuz var.
Aa, yuppi, en sevdiğim şey. Şöyle bir ben de bakayım kendime. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben mavi gözlüyüm. Bu benim yeni tarzım. Beğendiniz mi? Harika. Metego'nun yeni villasında havuzunda yüzüyorum.
<laughs>
Mete biz burada nasıl yüzüyorduk ya? <laughs>
Saklambaç oynayalım mı?
Seni mi kıracağız? Tabii oynayalım ya. Saklambaç nasıl oynanıyordu?
Tabii ki de oynamayalım ya.
Dur bakayım şöyle bir uçarak gideyim şöyle jet gibi. Mete sen bu evde iki tane mi giriş yaptın?
Evet.
Ha, bir de buradan giriliyor, anladım şimdi. Hı hı.
Bak baba.
Bir saniye, bir saniye.
Bak elimde ne tar kılıcı var.
Vay be.
Seni. Gel.
Mete yalnız var ya, iyi yemek harcamışsın sen burayı yapmak için.
Ne?
Çok yemek harcamışsın.
Arkadaşlar ben burayı 7 günde yaptım. 7 gün.
Ne? 7 gün mü? Mete ön kapıdayım, açar mısın kapıyı? Ben açamıyorum ya. Gerçekten.
Yok ya 3 tane kapı.
Ha?
3 kapı bak. Bir giriş kapısı 1.
Ha.
Buradaki kapı 2. Havuz kapısı 3.
<laughs> Anlamışım. Açar mısın?
Baba. Saklambaç oynayalım.
<laughs> Oynayalım oğlum.
Saklambaç oynayalım. Saklambaç oynayalım ama. Bak yoksa atı öldürürüm bak.
Oo. Mete nasıl vurdun bana öyle? Fırladım resmen havaya doğru.
Neredesin?
Buradayım. Ah. Ah. Hayır. Hayır. Sana bal kabağı atacağım. Ama atamıyorum.
<laughs>
Gerçekten ya, bende bir terslik var. Ben atış yapamıyorum. Niye böyle oldu? Neredesin ya? Ah, Mete go.
Sen de uç.
<clears throat>
Uç. İç. Sen de iç.
Ya, bana şu akıl verip duruyor ama. Merhaba. El sallıyorum.
Bak baba gelmezsen senin dersini bir vereceğim.
Hadi bakalım. Saklambaç mı?
Dur.
Saklambaç zamanı mı?
Bütün kapıları açalım be.
Aç bakalım aç. Görelim bakalım aç. Aç bakalım aç. Aynen, bütün kapıları açsan iyi olur çünkü ben kapı açamıyorum.
Bebe de alalım. Baba ağaçların oralarına saklanabiliriz. Gökyüzüne saklanabiliriz.
<laughs> Aa, sen bu terası göstermemiştin Medego. Teras da çok iyiymiş. Burada ne var? Küpeş de mi var burada?
Evet.
Şurada.
Evet.
Dur bakayım.
Beş de var.
Küpeş de.
Benim arkadaşlar burada yılbaşı ağacım da var.
<gasps> Vay be. Nerede?
Bak.
Ha bu mu?
Evet.
Aa, çok havalı duruyor.
Arkadaşlar şimdi size en çok emek verdiğim bir şeyi göstereceğim. Aşağı iner misin?
Geldim. Senden önce indim ben.
Üstünden geçtin. Dönemeçli verdi merdiven.
Mete içinden geçiyorum.
Dönemeçli merdiven
Dönemeçli merdiven.
Emekli arkadaşlar.
Bu senin evet ustalık eserin galiba değil mi böyle?
Emek. Evet.
Vay be Metego. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar şimdi
1, 2, 3, 4, 5, 6. Vay be Mete, hepsini eşit yapmışsın ha, bravo. Bu yukarıdaki şey ne? Sarı bloklar var.
onlar neden? Çünkü onlarla odalar yapacağım. Çizgileri kaybetmeyeyim diye öyle yaptım.
Aa.
Evet arkadaşlar, saklambaç oyunumuza başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Baba sen başlamadığın için maalesef özür dilerim sana.
Tabii sen vur bakalım. Ben vuramıyorum zaten, dokunamıyorum hiçbir şeye.
Hadi hadi.
Gerçekten söylüyorum.
Buraya sayacaksın bak.
Bak ben bir şey yapamıyorum.
Şuraya. Gel.
Nereye?
Gel.
Geldim geldim, buradayım.
Şuraya sayacaksın.
Burayı.
Burayı da sayabilirsin, burayı da sayabilirsin, burayı da.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar durun, bir ağaçların arasına saklanabiliyoruz. Ve evin içine ve yukarıya da saklanabiliyoruz. Ve gökyüzüne de.
O gökyüzüne saklanılabiliyor muydu?
Evet. Havuzda da. Havuzda da.
Ha tamam o zamansa. E hadi bakalım şimdi. 3, 2, 1 başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Metego'yu arayalım bakalım, bulalım şimdi onu. Hehe, Metego, Metego, Metego. Nereye gitti bu Metego? Bir dakika şöyle düzelteyim kendimi. Heh. Huhu, orada kimse var mı? Uçmak serbestti değil mi?
Evet.
Hmm. Nereye gidecek? Tabii ki evin içinde bir yerdesindir. Bir dakika. Öbür odalara mı gittin acaba? Hemen bulacağım seni. Metego, Mete. Buradan bir su damladı sanki yukarıda.
Baba oradan değil, orada çeşme var ve banyo, o yüzden.
Sen yalıtım yapmamışsın, damlıyor. Ha. Yukarıdan kar topu sesleri geldi. Kar topu moto topu. Konuşturamadım kendimi. Çeşme. Ha, şimdi anlaşıldı. Bir dakika sen. Hala ses geliyor ama nereden geliyor? Ben yoksa yukarılarda bir yerde misin?
<laughs>
Seni evin içinde ararken gökyüzünde misin? Bu ne ya? Oho! Nereden atıyorsun sen bunları? Bak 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 kimler var orada? Sanki birini gördüm gibi oldum. Sanki Metego'yu gördüm. Bir Metego gördüm sanki.
Eve doğru gidiyorum.
Sobe bir çıktı.
Evet.
Hayır, benden daha hızlı kimse gidemez.
Ben sana.
Hayır, hayır, hayır.
Ağaçların oradan şeyleri atıyorum. Kar topları.
Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Vay be Mete. Tebrik ediyorum.
Hadi.
Çok iyi sobeledin. Nereye yummuştum ya ben?
5 kere daha oynayacağız.
Şuraya mı?
Şuraya şuraya.
Şuraya, şuraya. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi bir 10 daha sayayım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Metego'yu bulalım. Umarım çok uzaklara gitmemiştir. Uhu. Metego. Buralarda mısın acaba? Ha? İnek kardeş, Metego'yu gördün mü? Aa, gene birileri bak kar topu atıyor. Nereden geliyor olabilir? Dur bakayım, şurayı hassas bir şekilde izleyeyim. Bizimkisi nereden çıkacak acaba? Aha. <gasps> Gördüm galiba. Aha, havada birini gördüm. <laughs> Uhu, ben de hızlıyım.
Ben de hızlıyım.
Hayır ya, hayır, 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 hayır. Ben sobeleyecektim.
Böyle benim pelerin vardı. Sen de peleri alsana.
Ben alamıyorum ki pelerin. Ben de pelerin almak yok.
Bak bak.
Nerede? Elitra.
Eltia. Onu al.
Yok artık.
Uçalım.
Nasıl kullanacağım ben bunu? Ah. Yedim mi yoksa?
Bak. Öyle değil. Sal kendini önce.
Ha?
Ama çok aşağıdan yaptın.
Uçuyorum. Dur, ben unutmuşum uçmayı.
Aşağıdan yapıyorsun, o yüzden uçamıyorsun.
Havayı alamıyorum değil mi?
Evet, yüksekten uç.
Bakayım. Şimdi bakayım. Şimdi uçuyor muyum?
Evet. Ama hiç dik basmıyorsun. O yüzden.
Niye? Aa, yükselmeye basmamışım ben.
Evet. Sen serbest bırakıyorsun kendini.
Doğru. Ah. Nasıl yapıyorduk ya onu? Dur bakayım.
Yüksekten. Hadi saklambaç, saklambaç, saklambaç.
Zıplamaya basmam gerekiyor değil mi?
Saklambaç.
Tamam, şimdi oldu ya.
Bak böyle.
Ya evet, hatırladım. Süper.
Hadi.
Elitra varmış.
Say. Ben sayayım.
Harika, uçabiliyorum.
Hadi.
Kelebek geldi. Benim de artık bir pelerinim var.
Hadi. Ben sayıyorum.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum saklamayın. Dur bir dakika, havalarda bir şeyler uçuyor.
Hayır ya, hayır. Kimse yok.
<laughs> Mete beni bulamaz ki. Mete beni bulamaz ki. <laughs> Çok iyi saklandım. Şurayı iyice bir sileyim göreme. Sen nereden şey atıyordun ya? Kartopu nasıl atıyordun sen? Şuradan kartopu alıyoruz ve... Ama ben fırlatma özelliğim yoktu sahi. Aa, varmış. Aha. İyi, kaç. Hayır, hayır. Hayır. Allah, yanlış yöne gidiyorum. Ah, sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe.
O zaman yine ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, önüm arkasına sonra sayıyı saklamayalım.
<laughs>
Yerde yok ya. Sana oradan sonra bilgisayardan bakıyorum.
Hayır, Allah çakıldım.
Gördüm seni yerinde.
<laughs> Nasıl gideyim şimdi? Dur bakayım. Alt kata inmem lazım. Nasıl ineceğim? Vallahi yolu bilmiyorum. Yol neredeydi?
Hadi. Hadi.
Mete bir şey söyleyeceğim. Sen burayı çıkma yapmışsın da aşağı inme yapmamışsın. Ben de yol arıyorum kendime nasıl ineceğim diye. <laughs>
Aşağıdan merdiven geldi.
Ama yukarı çıkan merdiven bulamadım ben.
Salonda.
Bir dakika, var mıydı?
Oradan çıkıyor.
Var mıydı buradan?
Yok. Arkada geçtin geçtin.
Ya burada oğlum yukarı çıkma oda yapmışsın, aşağı inme yapmamışsın ya.
<laughs> Yok yok.
Bu ne oğlum böyle? İskeletor çorbası. Allah'ım ya Rabbim Mete. Bu ne böyle?
Ay.
Hadi hadi yum yum yum, bu sayılmaz. Ben daha oyuna yeni alışıyorum.
Bu ne ya? İskeleton çaldı.
Haydi haydi.
4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Mustafa.
Hı.
Önüm arkası sonra sonra saklamayan Mustafa.
Bence bizi burada bulamaz arkadaşlar.
Mustafa. Mustafa. <laughs> Ağaçlara bakacağım.
<laughs>
Lan lan.
Hayır hayır. Sobe sobe sobe.
Hayır ya. Sen say.
<laughs>
Ya sen say. Bak bende daha güçlüsü var bak.
Bu ne ya? Senin kar topu değil. Seninki kar bombası.
Fırtına fırtına.
<laughs> Bir dakika, ateşi söndürebiliyor musun Mete bu kar topuyla? Deneyelim.
Yo sönmüyor.
Aa, sönmüyor. Niye? Ama bu kar. Sen at bakayım sönecek mi? Seninki direkt bomba. Oğlum yanıyorsun. Çık oradan.
Hadi hadi. Say say. Bak yoksa sen say.
Ne, tamam sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sağım sakla bir E, B. Arkadaşlar Mete'yi bulabilir miyiz acaba? Bir dakika aklıma gelmişken söyleyeyim ya, dur ya. Arkadaşlar siz şimdi buraya kadar izlediniz ya, niye abone olmuyorsunuz? He? Abone olun çabuk bakalım. Hadi bakalım destek olalım. Hı? Şimdi Metego'yu elimize koyduğumuz gibi bulacağız. Şöyle uçarak bulabiliriz bence. Hızlıca keşif yapalım değil mi? Metego uzaklara gitmiş olabilir. Aha, sanki birini gördüm şurada. <laughs> Ben girdim sobeledim. Ben sobeledim. Dışarıdan sobeledim.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Dışarıdan sobelemek yok muydu?
Hadi sen say. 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 Sana say.
Tamam tamam. 5'e kadar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Önüm arkam sağım solum sağım saklanmayanı be. Yani 4 tane 5 saydım. Toplam kaç eder Mete? Söyle bakayım. 10 mu?
24.
Tabii ki 21. <laughs> Şaka şaka. 20 eder değil mi çocuklar? Haydi bakalım. Metego'yu bulalım.
Deve takalım.
Oo, güzel kafiye de uydurduk. Hemen şöyle bir keşif yapıyoruz. Hop. Metego'yu arıyoruz. Aha. Oo, sanki gördüm seni yine. Aa, gördüm gördüm. İşte buradasın. Gördüm bak, işte buradasın.
Hadi lan. Uçamıyorum düz.
Ben girdim bile çoktan. Hadi. Sabır.
Ah, ah, ah. Hayır, hayır.
Abi.
Hayır.
Hadi sabır sabır.
<laughs> Hayır.
Ay ben sayayım. 3 kere ben sayacağım.
Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, herkes sonra saklamayı deme. Aa, sanki bir isim gördüm. Ağaçlıklara doğru gitti ama nerede? Aa, bir şey geçti gözümün.
Koyun beni gizle.
<laughs>
Hemen mi? Allah, yanlışlıkla sana vurdum, özür dilerim.
Nerede?
Dur koyun kardeş, beni gizlemen lazım. Beni gizle kardeş. Cici koyun, güzel koyun. Sana mama vereceğim, sana marul vereceğim koyun. Anam gördün mü lan? Bu sefer ben gireceğim hemen önce. Hadi, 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 hadi tam isabet kapıya.
Hani girecek?
Haydi. Hop, haydi.
Hayır ya.
<laughs> Ben sobeledim, ben sobeledim.
Hadi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben ustalaştım bu işte.
Dur baba bir şey diyeceğim.
Hı.
C'ye bas be. Envanter. Kılıça gir. Ay.
Kılıç.
Şu. Bak benim rüzgar sal.
Rüzgar saldırısı. Aa, çok güzel.
Bak.
Dur bakayım deneyeyim mi? Ha, koyuna zarar vermiyor ama. Ha, veriyormuş.
Hadi hadi.
Saklanıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Orada uçanlar bir şey var. İsimlerini de görüyorum.
Ne? İsmimi mi görüyorsun?
Evet.
Nasıl yani, sen benim o zaman gizlendiğim yerlerin hepsini görebilirsin.
Bakın. Bakın, bakın, bakın.
Slime block beni sakla. Sakla beni. Zıplamasana lan. Zıplama oğlum, dur. Aha. <laughs> Hayır, ben gireceğim önce. Ben gireceğim önce. Hayır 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 hayır.
Oha.
Ha, ha, ha. Aa, sobe sobe sobe.
Yerini şaşırdım ya.
<laughs>
Hadi sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bence Metego buralarda bir yerlerde olmalı. Ya ben şu öğreticiyi bir kapatayım ya. Unuttum onu da kapatmayı. Şimdi uçarak Mete'yi çok hızlı bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Mete çok uzaklara gitmiş olamaz. Şöyle bakalım.
Hemen arıyorum ve buluyorum tabii ki Metego'yu. Evin içine girdi kesin. Kesin buralarda bir yerlerde. Onu bulacağıma adım gibi eminim. Adım gibi eminim arkadaşlar. Dışarıdan kartopu sesleri geldi. Hah, yeni doğma noktasını ayarladım Mete.
Ay.
Uhu. Sen yine buralardan bir yerden kartopu atıyorsun ama nereden? Havuzun içinde misin yoksa? Bak ya. Hah. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Çukura mı girdin, ne yaptın? Ay yok artık. Kesin buralardasın.
Erkekleri baktı mı?
Neredesin ya? Mete çok iyi saklanmışsın bu sefer. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Aha. Sen tabii gökyüzüne saklanmışsın. Nasıl bulacağım ben seni? İşte gördüm. Hadi hadi hadi. Ah, kaç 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 kaç. <laughs> Sabe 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 sabe.
Hayır ya.
<laughs>
Hayır. Hayır. Sen say, sen say.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik.
Ne?
Lütfen kanalımızı beğenmeyi, destek olmak için de videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar babama
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaş Mete şu el sallama hareketini yapıyordun ya, sen yapsana. Ben de yapayım.
arkadaşlar el sallama hareketini yapıyorum. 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 Yapıyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Yapıyorum.